Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Babam var bugün. Baba ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum. Sen nasılsın? Neler yapıyorsun? Okuldan geldin mi?
Evet.
Derslerin nasıl geçti?
Çok güzel bak.
Kaç aldın sınavdan?
yetmiş bir aldım.
E, hangi sınavdan yetmiş bir aldın?
Kendi sınavımda.
Ana sen görünmez mi oldun?
Hayır.
E, sen kürsüye çıkmışsın.
Bu arada arkadaşlar eski hesabıma geri döndüm.
Nasıl döndün ya?
Evet. Diğer onunla biraz idare ettik ve geldik sizinle.
Işınlandın mı sen buraya?
E, ışınlanmadım. Burası benim evim. Bir,
Evde ne yapacaksın? Bu Adopt Me'nin amacı ne?
e, böyle evler kuruyorsun işte böyle.
Oğlum.
E, dışarı çıkamam çünkü beyaz ekranla bekliyoruz onları.
Niye bekliyorsun beyaz ekranda?
Evet, açamam çünkü şu an kapıyı.
Kapıyı niye açamıyorsun ya? Sıkıştım ben burada. Tuvalete gideceğim.
Arkadaşlar. Bak.
Aha bir şey oldu. Ne oldu? Eymen. Ana. Ana nereye? Evden dışarı çıktık. Oo.
Oha, burası.
Yemyeşil. Yemyeşil alan.
Aa, bu ne? Bu ne de? Burası ne böyle?
Ne alıyorsun şu anda?
Aa, dur baba dur.
Hadi ne yaptın sen ya? Ne aldın? Oho.
Ay, sandviç.
Dur bakayım. Sandviç bakayım.
Bak.
Dön bakayım yüzüne. Göster. Bir daha göster. Bunu, bunu. Sandviç mi oldu? Aa, sandviçi yedi şu anda. Afiyet olsun. İçinde ne vardı sandviçin? Eymen.
Böyle e, çikolata var. Çikolatalı sandviç.
Çikolatalı sandviç mi? Bana şey geldi böyle. Club sandviç gibi. Yeşillik vardı. Marul yani. Domates turşu gibi geldi. Tost ekmeğini yapmışlar sanki.
Evet.
E sen niye öyle dedin? Bir dön bakayım şöyle. Şunun üstüne çık dön bakayım.
Hop.
Şunun üzerine dön. Dön bakayım bana bak. Bak bana. Baksana lan.
Baktım.
Güzel bir. Exit'in oradan çık oradan. Hayır öyle değil. Bir şeyin üstüne çık ya. Şunun üstüne çık.
Bunun mı?
Evet çık bakayım. Dön yüzünü bana şimdi. Onun üzerinde. Dön dön dön. Bana doğru bana bak bana bak. Baksın. Şimdi dur. Exit oradan çıksana lan. Ulan ne yaptın lan? Dur dur dur. Önünde dur önünde. Önünde dur. Dön şimdi. Poponu dön de. Ya ne gülüyorsun lan? Ha, şimdi bak bana. Bak bana bana bak. Bak bak. Ya şu Exit'in oradan bakmasana lan. Çıldıracağım şimdi. Ha, dur bakayım. Dur böyle. Ay! Ya ne oluyor? Ne yapıyorsun? Aha dur. Dön şimdi. Dön bana bak. Bak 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 bak. Biraz şöyle yapsana.
Şöyle dön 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 dön. Dön biraz uzaklaşsana şöyle. Şimdi tacın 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 bir şeyler yap. Tamam ya geç ya, istemiyorum ya dediğimi yapmadan. Yapmadın. Aa çıldırdı. Bir şeyin üstüne çık ya Eymen, poz ver bir şeydi.
Burada ev var değil mi?
Hayır istemiyorum öyle Eymen. Şöyle bir şeyin üzerine çık, bana poz ver ya. Yakın çekim yap, evin üstüne dur. Dur. Evet. Şimdi yakından gel. Bir poz ver, tamam. Çok yakınlaşma. Oha. Çok harika bir poz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Evin içine girme. Şöyle güzel bir doğa, bir şeyin üzerine çık. Ya da bir şey al. Bilmiyorum. Araba al.
Exit'e gidelim mi?
Exit'e mı gireceğiz? Hadi git bakalım. No, ne var orada, ne var?
Hadi gidelim Exit'e.
Aha araba gördüm. Pembe araba. Ama tanrım başımıza iş gelmesin.
Ee, yine ge- geldi burası.
Nereye geldik?
Bu beyaz ekran.
Beyaz ekran ne ya?
Ya bu işte.
E ne olacak şimdi? Aha.
Aa, geldik.
Çık bakayım, nereye geldik? Gündüz mü oldu? Işınlandık mı?
Mahalleye geldik. Mahalle.
Tamam daha girme artık bir yerlere. Mahalleye mi?
Evet.
Bu ne? Bu ne? Bu kırmızının önüne git oraya.
Ben başka bir yere gidiyorum.
Ama şöyle güzel bir şeyin yanına git. Bak bak önünde dur. Aha dur. Aa çarptı.
Aa!
Eşek çıpaşı.
Şimdi ne yapalım? Burada beyaz bir dede var.
Dedenin yanına git bakayım. Bak bakayım bana.
Gri dede.
Ya parmaklar var orada. Parmaklar çıksın oradan. Ne var?
İsmi de Santa'ymış.
He. Bakayım o ne ya?
Aa, bu dede değil, Noel Baba.
Noel Baba ya o. Noel Baba. Noel Baba.
İşte no Noel Baba.
Aa şunun yanına git gel. Şu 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 şuraya ha. Çarşamba pazarı gibi. Dur bakayım burada. Dur dur dur. Dön şimdi. Dön.
Her e, şu insanlar bile var burada.
Dön. Tamam. Oo kalabalığa bak. Ne biçim bu ya?
Bu ka kalabalığı bak, herkes var.
Dön bakayım şurada. Oo her şey var maşallah ya Dodiş ya. Bu ne?
Aa, Canan. Canan merhaba Canan.
Canan merhaba. Canan. Canan mıydı o?
Evet.
Aha Canan'ı gördüm ben sanki. Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın nereye oturdum.
Nereye oturdun? Niye kalktın? Oğlum.
Arkadaşlar bakın.
Oğlum.
Oha.
Aha nereye zıpladın sen?
Kemiğe de zıplayacağım. Bakın. En yüksekte ben varım.
Aha nasıl zıpladın oraya sen?
Aa!
Oo!
Hastaneye girelim mi?
Çabuk gir, çık hastaneye gir bakayım. Ama ne var orada? Ya korkunç bir şey çıkarsa?
Ve yine, yine bir hastaneye geldim.
Aa, hastaneye geldik. Dur bakayım.
Şu gri adam ama saçı siyah.
Gri adam mı oğlum o?
Evet.
Ana değişik he o.
Aa, bu artık gri adam değil, bir doktor.
Doktor mu? Sen muayene mi olacaksın?
Evet, ay biraz malu. Ay. Ay. Ay.
Ne oldu, muayeneye mi? Aha doktor muayene ediyor seni galiba.
Evet, şu an bilgisayarlardan bakıyorlar.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ay, biraz e, bacaklarım ağrıyor. Ay, şurayı çekilme.
Aha sen yattın mı şu an? Muayene mi oluyorsun oğlum?
Tamam, iyileştim. İyile evet.
İyileştin mi? Ne ara iyileştin? Ne çabuk ya?
Aa, biraz beynim ağrıyor. Ee, evet.
Beynim mi ağrıyor? Ee, yine mi muayene olacaksın? Hastanedeyiz arkadaşlar.
Aa,
Dodiş resmen. Aha bir şey yiyor bu. Ne yiyor?
parlayan elma yedim.
Nasıl yedin sen?
Bak, parlayan elma, golden elma.
Golden, evet, gold, gold.
Yani altın elma buldum.
Evet, hastanede altın elma bulup yiyen ilk maceracı Dodi oyunda.
Evet. Biraz şurada oturalım mı? Oy.
Gözlüklerini çıkartmıyor ya bu hiç. Aha.
Gözlük.
Yarısı gözüküyorsun, yarısı gözükmüyorsun. Sen görünmez mi?
Aslında gözlükler olmasaydı şu, şu an gösteremem arkadaşlar onu.
Evet, gösteremez arkadaşlar.
Çünkü yapamayım. Bir videoda gösteririm, diğer videoda.
Değil mi?
Onda gözlüksüz oynarım.
Nereye gittin yine ışınlanıyorsun Eymen?
Ve ışınlanıyoruz.
Şimdi beyaz ekran geldi. Beyazdan ekrandan nereye kaçacaksın? Aha, nereye geldin?
Dışarı çıktık.
Dışarı mı çıktık? Bir gez bakayım ya. Muhsin orada mı? Muhsin'in yanına git.
Muhsin kim baba ya?
Ne bileyim ya, aklıma geldi öylesine attım ya.
Muhsin değil. Burada Muhsin diye bir çocuk mu var?
Ne bileyim oğlum, yok mu ya?
Yok.
Gidelim şundan. Bizim şeyimizi alalım. Bugün de ödevimiz vardı. Aha gel bakayım şunların yanına.
Aa, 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 vurmayın bana.
Vurmayın yazık. Git, aa, git o kalabalığa gir. Kalabalığa gir. Git oraya. Dur orada.
Aa, beni dövüyorlar.
Dön.
Aa, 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 aa.
Dövüyorlar mı gerçekten? Dövmezler ya.
Kaç kaç.
Dövüyorlar mı gerçekten?
Aa.
Bu ne? Bu ne lan?
Açıyor, açıyor.
Bu ne? Dodi bu ne?
Bu ne harbiden?
Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dodi ile Adopt maceramız devam ediyor şu anda.
Anne, burada ne oluyor acaba? Söyleyebilir miyim? Bu ne ya? Aa, aa, bir tane kutu var elimde.
Bu ne ya? Ne kutusu var?
Evet, bak kutu var elimde.
Allah Allah.
Evet, bak.
Bakayım.
Bak. Bak.
Evet gördüm.
Açıyorum. Aç.
Aç bakayım, nasıl açıyorsun? Açabiliyor musun?
Aa, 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 bu ne?
Aha elinde.
Aa!
Okulun okulun üstüne gideceğim.
Okulun üstüne git bakayım.
Okulun üstündeyim. Hop atladım Spiderman gibi. Sonra
Atladın mı Spiderman gibi? Nereye girdin ya sen yine?
okula girdim.
Son kez okula giriyoruz arkadaşlar. Dodi ile Adopt Me'deyiz. Okulda ne var? Ders var mı? Sınavlar başladı mı?
Öğretmenim benim defterimi ben unuttum evde. Neden unuttun çocuğum? Ben de bilmiyorum.
Nasıl unuttun sen ödevini?
Ödevimi ders okulda unuttum. Neden unuttun? Bak, bak bir daha unutmazsan seni uyku müdüre söylerim.
Ya bir daha defterini kitabını unutmadan gel. Okula derslerini yap dedim, dedim sana. Tamam mı Dodi Bey? Tamam mı?
Tamam öğretmenim. Tamam.
Böyle şeyler yapma bir daha.
Tamam, tamam öğretmenim.
Sen çok yaramaz bir çocuksun ya. Derslerine çalışmıyorsun ya Eymen. Derslerine niye çalışmıyorsun?
Ben bunu alacağım. Hmm, neyse ağlamadan geçti.
Evet, hiç derslerine çalışmıyorsun Dodi ya.
İyi müdürüm yokmuş müdürüm.
Aha. Korkunç Eymen.
Bilgisayarına bakacağım.
Kimin bilgisayarı?
Müdürüne bozuyorum bilgisayarını.
Müdürün bilgisayarını bozuyor arkadaşlar. Dodi şu anda çıldırdı. Aha, kim var orada, kim? O kim?
Emma, Emma, Emma ne yapıyorsun Emma?
Emma, Emma kız ne yapıyorsun burada? Bizi mi takip ediyorsun?
Aa, bütün bilgisayarlarla Roblox oynayacağım. Hem de Dodi oyundayı da izleyebilirim. Değil mi?
Dodi oyunda, YouTube'da. Hadi abone olun, like atın, videoyu sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar ben burada biraz Dodi oyunda izleyelim mi?
Evet, Dodi oyunda izleyelim. YouTube'da, Dodi oyunda.
Bozdum.
Koşuyoruz şu anda, zıplıyoruz.
Bozdum.
Bozdu bilgisayarı Dodi. Dodi sınıfta.
Bozdum.
Ya niye bozuyorsun?
Bozdum. Bozdum.
Bozdu. Kütüphanelerde kitaplar var. Sakın yere atma Dodi Bey.
Bunu da müdürün de bulacağım. Aa, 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 ne oluyor?
Yapma. Aa, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun sen?
Bozdum.
Aha, bozuyor.
Bunu
Dodi her yeri bozuyor şu anda. Dodi sen niye bozuyorsun? Eymen oğlum. Oğlum. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Şu anda neredeyiz? Biz okulda mıyız hala? Bilgisayarları mı bozuyorsun?
Aa, elma buldum.
Aha, elma, elma mı buldun? Aha, önünden birisi geçti.
Bu ne? Neyse. Çıkalım okuldan.
Şimdi o burada bunları.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Burada ne var ya? Neyse çıkalım.
Çık çık.
Ve beyaz oldu.
Nereye gidiyorsun Eymen şu anda?
Ve beyaz yer.
Evet, nereye geldik şu anda?
Ne geldik? Ay ay.
Elmaları seçiyorsun ya. Aha aha, ne var burada? Deniz mi o? Deniz mi? Eymen nereye atlayacaksın? Oo. Bu garip sesler senden mi çıkıyor ya?
Evet. Havuz var.
Ya düşersek düştük mü?
Yok.
Aha, <laughs> boğuluyoruz şu anda.
Hayır ben boğulmuyorum.
Yüzüyoruz.
Bak.
Yüzüyor musun?
Evet bak.
Oo, garip garip yüzüyorsun ya. O nasıl bir yüzme şekli? Kulaç mı atıyorsun sen? Yüzüyor musun? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım Dodi.
Bak. Arkadaşlar neyse de ben evime gidiyorum. Burada bir video bu, e, bitirelim.
Evet, pozumuzu da verelim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.